Arkadaşlar şu anda çok güzel bir paket gelmiş. Lamine Yamal'ın bombacı kartı Gyökeres ve Marmoush gelmiş. Şimdi birçok kişi tabii ki bu pakete para verecek. Top açılımı yapacak. Ama birçoğunuzun soyulacağına eminim. Hatta bu takipçimin hesabı, o bana top açılımı yap dedi. Umarım soyulmaz. Umarım verdiği 1650 liranın karşılığını inşallah bu top açılımında alır. Arkadaşlar şu an ekranda görmüş olduğunuz hesabı bir takipçimize hediye edeceğiz. Bunun için yapmanız gereken şey YouTube kanalıma abone olmak ve hesap sahibinin kanalına abone olmak. Videolarımı beğenip düzenli olarak yorumlarınızı eksik etmemek yapmanız gereken şeyler. Bu yakında bir tarih belirteceğim. O tarihte de hesabı nasıl hediye edeceğimle ilgili bilgiler vereceğim. Yayında sizlerle birlikte o tarihli kişiyi seçeceğiz. Hesapta kimler var? Ücretli olarak Guardiola var, Oliver Kahn var ve Neymar paketi var. Fena bir hesap değil. İş yapar mı? Yapar. Bu hesabı da ilerleyen tarihte, yakın tarihte daha doğrusu bir takipçimize vereceğiz Allah'ın izniyle. Dediğim gibi düzenli olarak videoları beğenip yorum yapmayı ve hem hesap sahibinin hem de benim YouTube kanalıma abone olmanız yeterli. Şimdi Lamine Yamal, Gyökeres ve Marmoush dediğim gibi ismini umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Yamal verimli kanat olarak gelmiş ve çift dokunuş özelliği, ayak çalımı ve dönüş, taban kontrolü, en önemlisi de bomba şut özellikleri atanarak gelmiş. Gyökeres de fırsatçı golcü, yine klasik santrfor. Son olarak da Marmoush yaratıcı oyun kurucu olarak gelmiş. Çift dokunuş özelliği var. Topa basarak dönüş falan filan. Arkadaşlar şimdi top açılımımıza başlayacağız. Birçoğunuz zaten bu top açılımına dediğim gibi abanacaksınız, yükleneceksiniz. Umarım çoğunuz da soyulmazsınız. Umarım biz de soyulmayız. Yoksa gerçekten Konami'nin benden çekeceği var. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenip özellikle de yorum yapmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hemen top açılımımıza başlayalım. İlk onlumuzu basacağız. Bismillahirrahmanirrahim gelir mi? Maalesef gelmedi. İlk onluda bir şey çıkaramadık. Yeşil yanıyor ama hiç umudum yok. Belli gelmeyecek. İkinci top açılımımızı yapacağız şimdi. Tekli deneyelim. Maalesef yine gelmedi. Yine çıkmadı. Yine bir tekli deneyelim. Gelir mi? Maalesef yine gelmedi. Ben vereceğini açıkçası hiç düşünmüyorum. Hadi la Konami. Ver. Gene vermedi. Yine gelmedi beyler.
Taktik mi denesem? Tümünü gör dedim. En alta inelim. En alttaki oyuncuya tıkladık. Tüm özelliklerine bakıyoruz. Çıktık. Çıktık. Bir iptal, iki iptal, bir iptal, onu da iki iptal ve Bismillahirrahmanirrahim dedik. Gelir mi? Gelir mi? Maalesef gelmedi. Devam ediyoruz. Bir iptal, iki iptal, üç iptal ve onluya bastık. Gelir mi? Hadi lan. Aha. Ne geliyor acaba? Evet. Allah kahretmesin ya. Yamal değil. İngiltere Ligi'nden muhtemelen Marmus'tu galiba o çocuğun ismi. Aynen. Marmus geldi. Marmuş da Marmuş diye de okunabilir, bilmiyorum. Siz yazarsınız doğrusunu. Evet, Marmus'u çıkardık beyler. Bakalım bir. Aynen, yaratıcı oyun kurucuydu. Çift dokunuş da var. Birazdan fullleyeceğim bunu. Ama inşallah Yamal'ı da çıkartırız. Bir iptal, iki iptal ve Bismillahirrahmanirrahim. Maalesef yine gelmedi. Tekli açacağım. Biraz tekli açayım. Belki onun da gelir çünkü elimizde kısıtlı My Club var. Yine gelmedi maalesef. Bir iptal, iki iptal ve hadi Bismillahirrahmanirrahim. Maalesef yine gelmedi. En alta indik. Tekrar çıktık. Tek diye bastık. Maalesef yine gelmedi beyler. Şimdi tümünü gör dedik. En alta inelim. En alttaki oyuncuya bakıyoruz. Çıktık, çıktık. Onluya bastık. Hadi lan. Hadi lan. Maalesef beyler. Son 14 top kaldı. Bir taktik deneyeceğim yine. Tekliği bastım. Maalesef yine gelmedi. Bildiğiniz soyuyorlar. Allah'ın üçkağıtçı firması. Gelir mi? Yine gelmedi.
Bir iptal ve bastık. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Aha. Umudum yok. O yüzden hemen atladım. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi oğlum ya. Gel artık ya. Maalesef yine gelmedi. En alta indik. Ya Allah. Hadi be. Uğur getirir inşallah. Hiç umudum yok. Hayır. Beyler kaldık son topa. Bu gerçekten bizim için çok önemli. Hadi be. Gelmedi maalesef. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi gönül isterdi ki Yamal falan çıksın. Bunların deneme videosunu yapalım. Ondan daha önemli şeyler var. Konuşulması gereken çok şey var. Şimdi bu takipçimin hesabıydı. Adam bunun için 1650 lira para verdi. Arkadaşlar gönül ister ki kendi paramı yükleyeyim. Top açılımına devam edeyim ama vallahi diyorum size öyle değecek bir oyun değil. Normal bir memur maaşım var ve onu geçtim. O kadar değmeyecek bir oyun ki bu. O kadar şerefsiz üçkağıtçı bir firma ki bunlar. Yolunu o kadar iyi bulmuşlar ki insanları kazıklamadan duramıyorlar. Şimdi muhtemelen benim adım Yusuf'sa birçok kişiye bu Yamal'ı sonlarda verecek. Bak birçok kişiye. Bazıları hariç, istisnalar hariç birçok kişiye sonlarda verecek Lamine Yamal'ı. İşte bu yüzden top açılımı yapmıyorum. Ha, kendi hesabımdan yapmıyorum. Bayağı önce bıraktım top açılımı yapmayı. Neden diye soracaksanız oyunun bağlantısı çöp. Bu kadar bakın gördünüz. Sadece adam bir top açılımı için 1600 lira para verdi. 1650 lira para verdi. Yamal gelmedi. Şimdi oyuna en fazla para yatıran bence dünyadaki birinci ülke Türkiye. Birinci sırada geliriz yani. İlk 3 olduğu kesin ama bana sorarsanız ilk 1'deyiz. Bu kadar para yatıran başka bir ülke olduğunu ben sanmıyorum. Küçüğünden büyüğüne herkes para yatırıyor bu oyuna ve gerçekten çok fazla para yatırılıyor. Karşılığı var mı? Karşılığı yok. Neden yok? Ne bir sunucu hizmeti, ne bir bağlantı hizmeti, ne başka hizmetler. Hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey. Bu oyuna en çok tepki gösteren YouTuber benim. Eminim buna ama küçük bir kanal olduğum için sesimi kimseye duyuramıyorum maalesef. Ama şunu söyleyeyim size. İsim vermeyeceğim lakin Hem mobile üzerine hem de PC üzerine YouTuber'lık yapan birkaç büyük YouTuber var. Sayılıdır. Bir elin beş parmağını geçmez o YouTuber'lar. Onlara bir serzenişte bulunacağım burada. Ben sesimi ancak onlara duyurabilirim. Evet, bu YouTuber'lardan birisi sağ olsun tepkisini gösterdi ve ses çıkardı ama tek başına yetmez. Ülke insanı olarak büyüğümüzden küçüğümüze, eskilerimizden şimdiki nesle bir koyunluk var bizde ve bunu şu an daha da çok devam ettirdiğimizi ben düşünüyorum. Bu koyunluk geleneğini maalesef YouTuber'larımız da sürdürüyor. Yanlış anlaşılmasın. Kötü anlamda demiyorum ama hiçbir zaman hiçbir şeye ses çıkaran bir millet değiliz. Eğer bu saydığım YouTuber'lar içerisinde isim vermeyeceğim ama sağ olsun bir tanesi az önce dediğim gibi sesini çıkardı ama onunla beraber birkaç kişi daha sesini çıkarsa, hepsi birleşse, seslerini çıkarsalar, bakın size yemin ederim bu kadar para yatırmanın karşılığında sunucu gelir. Bağlantılar düzelir. Oyundaki bu momentum sorunu bir tık da olsa düzelir. Hadi momentum düzelmesin. Sadece bize yok çünkü momentum her yere var ama sunucu sadece bizi etkiliyor anasını satayım. Bir de ben deprem bölgesindeyim, beni daha çok etkiliyor. Söyleye söyleye dilimde tüy kalmadı, tüy bitti öyle söyleyeyim. Ama gerçekten bu kadar kahpe, bu kadar rezil bir şirket yok. Bu soygunculuk, bu şerefsizlik yani, başka bir şey değil. Yazık adama. Şimdi 1600 lira para. Arkadaşlar para kazanmak kolay değil. Belki birçoğunuz babanızın, annenizin, abinizin, ablanızın parasını yatırıp top açılımı yapıp oyun oynuyorsunuz. Ama iddia ediyorum birçok kişi çok da iyi gelirlere sahip olmadan bu oyuna para yatırıyor. 1600 lira para yatırdı bu adam. 1650 lira. Normal asgari ücrette çalışan bir insanın 2 günlük parası, 2 gün yuvarlak hesap söyledim. Primle ya prim alıp 30-35 bin hatta 40 bin lira para kazanan adamın da yine 1,5 günlük yevmiyesi bu para. 1,5 günlük kazandığı para. E peki bu insanlara yazık değil mi? Yazık, günah. Adam 1650 lira para vermiş. Yamal mamal hiçbir şey gelmiyor. Birçok kişiye de bunu yapacaklar. Ben bu tepkiyi göstermek zorundayım. Şimdi bazılarınız diyecek ki abi diyecek madem öyle oynama o zaman. Kimseye soracak değil. Oynuyorum evet. Çünkü bu oyun üzerinden video yapıyorum. Oynuyorum diye de tepkimi göstermeyecek değilim. Benim ortalama izlenmem 1000. 1000'in altına Allah'a şükür çoğu zaman düşmüyorum. Düştüğüm zamanlar oluyor. En azından bu 1000 kişiye sesimi duyurabiliyorum. Ama bu isim vermeden söylediğim YouTuber'lar en az diyorum bakın minimum 50 binlere hitap ediyorlar. Bu adamlar sesini çıkarsa benim gibi, hepsi birleşse, 4-5 tanesi birleşse sesini çıkarsa, bakın size yemin ederim ister istemez ne olacak biliyor musunuz? Birçok kişi bu videolardan etkilenecek ve Oyunu bir süre oynamayacak veya para yatırmayacak. Göreceksiniz bak. Bunlar 3'ü 4'ü birleşsin, bu olacak. Ha, bir tanesi söylese Konami evet umursamaz. Hiç kale bile almaz. Ama 3'ü 4'ü 5'i birleşse, bir ses çıksa vallahi diyorum yarın öbür gün Konami sike sike bunları düzeltmek zorunda. Oğlum dünyanın parasını kazanıyorlar be. Kimisi diyor ki işte sunucuyu devlet istemiyor. Vergiler yüksek, şu yüksek, bu yüksek. Konami'nin onu verecek parası yok mu anasını satayım? Sike sike verir. Verir yani. Yeter ki tepkinizi gösterin abi. Adamın adına moralim bozuldu. Çünkü nasıl diyeyim size, 1650 lira para yükledi. Belki çıkar dedi. Çıkmadı maalesef. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Video bu kadar. Videoyu lütfen beğenip özellikle de tepkilerinizi yorum kısmında belirtmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.